Evet arkadaşlar, bugün araba yarışından bir tane daha video çekiyoruz. Bu tarz videoları daha çok istiyorsanız bu videoya iki bin like istiyorum. Neyse, şimdi arabamız bu şekilde. En son videolarda da bu şekildeydi zaten. Neyse, ben geri çıkayım. Hmm, şunun geri çıkmam lazım. Bunlara arabalara gideyim. Ya bunlar çok pahalı ama. Bende bundan elli tane var. Altında jetonlu. Açılmıyor. Neyse, şimdi bakmayalım biz ona. En son şey altı bin altı yüz elli bin şeymiş. Şimdi ne olduğunu bilmiyorum. Neyse. Biz oynayalım. En son e, bu neydi? Alper Klasik yaz. Alpler Klasik. İleri yarışa başladık. Evet, etrafı gösteriyor. üç, iki, bir. Ve yarış başladı. Şimdi ilk başta onlara yetişebilirsem sonra da yetişirim. Şu an beşinciyim, dördüncüyüm, üçüncüyüm, birinciyim. Tamam, birinciyi kaptım. Şu an birinciyim. Şu gaz şeylerinden alırsak şey gelecek. Üçüncü oldum, dördüncü oldum. Önümdeler, görebiliyorum. Beşinciyim ama. Araba enkaz olunca çok fazla vakit kaybettiriyor. Şu, onlar bu tarafa girdi. Ben de onları görebilmek için. Dördüncü de benim önümde. Arkadaşlar mahvolduk herhalde. Hepsi benim önümde. Mahvoldum.
Evet, devam ediyoruz ama çok yaklaşıyorum. Az kaldı yani. Ekran biraz dönebilir. Mesela ekranı sallayıp sallayıp yapıyorum çünkü. Üç, önümde üçüncü var. Önümde dördüncü var. Şu dördüncüyü bir geçelim. Dördüncüyü, bakın dördüncüyü attım. Saf dışı ettim. Geçtim üçüncüyüm. Güzel, harika. Evet, harika. Devam edelim biz. Birinciymişiz. Ben onu bilmiyordum. Bak saf dışı ettim arabayı. Birinciyiz. Ama enkaz oldu ya. Dördüncüyüz. Saf dışı. Birinciyi attım. Birinci mi olacağız? Evet arkadaşlar, birinci olduk be. Birinciyiz. Ekranda da gözüküyor. Birinci olduk. Ama biraz yarıştık, mücadele ettik. Çok iyi birinci oldum. Ha, şuna devam edeyim. Araba boyasını değiştireyim. Yorumlara yazın hangi rengi kullanayım. Hangi rengi sizce kullanayım? Çok şey açık gözüküyor böyle olunca. Kırmızı çok koyu gibi gözüküyor. Mavi fena değil. Sarı fakir arabası gibi gözüküyor. Değil. İki renk gibi bunu kullanıyordum da. Siyah siyah. Siyah olsun. Yarışa başladım. Evet, bence bunda da birinci olacağız. İçimden öyle geldi. Bu arada en son bir tane üçgen küpün her tarafını yapma videosu çekmiştim. Onu da izlemeyi unutmayın. Üçgen zeka küpünün her tarafını yapıyordum. Şunu saf dışı ettim. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Dördüncüyüm. Üçüncü önümde gidiyor ama. Beşinci oldum. Ama önümdeler.
Of, enkaz oldu ya. Enkaz olma, çok uzun sürüyorsun. Beşinciyiz. Şu jeti de kullanalım. Onlara yetişiriz bence. Oh. İkinci önümde şu an. Önümde şu an birinci var. Dördüncüyüm. Beşinciyim. O az önce önümde olan birinci olan şu an benim önümdeki. Yani dördüncüye düşmüş. Şunları bir saf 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 dışı edeceğim. Yarış dışı etmek istiyorum. Ya bir gelin artık ya. Yakalayamıyorum, gidiyorlar. Bu kez sonuncu olabiliriz. Şimdi yakınına geleyim. Saf dışı ettim be. Dördüncü oldum. Üçüncüyüm. İkinciye geçmeye çalışıyorum. Enkaz değil. Tamam ama üçüncü. Oha! Ama bir anda nasıl geçiyorsunuz? Beşinciyim. Yuh! Beşinci olarak bitirdik. Beşinci. Yani sonuncu. Neyse. Moralim bozuldu. Neyse arkadaşlar, bu son tur olacak. Şuna tekrar girelim. Ve ben bu sefer tekrar değiştirdim. En baştakine girmek istiyorum. Brezilya.
Hadi bakalım. Bu sefer birinci olabilecek miyiz acaba? üç, iki, bir. Başladı. Bak saf dışı. Birinciyiz. Birinciyi götürmemiz lazım. Uçtuk ama uçmasaydık keşke. Uçmak çok uzun sürüyor çünkü çok kötü. Beşinciye düştük birden ya. Keşke uçmasaydım. Şimdi şu önümdeki kaçıncı? Üçüncü. Üçüncü. Bir, şimdi ne zaman kullansam? Of ya. Ama abi araba, araba enkaz olmasın ya. Başta nasıl bir şansım varsa. Şimdi yok. Abi başta nasıl o kadar şansım oluyor da şimdi bu kadar şansım yok. Az önce almıştım şişe. Kazık ya. Dolandırıldı. Az önce şişe almıştım. Beşinciyiz. Ama önümde dördüncüymüş. Üçüncüydü az önce. Şunu bir geçsek. Sinirim bozuldu zaten. Baştaki şişeyi almasaydım. Dördüncüyüm. Saf dışı üçüncüyüm. Saf dışı ikinciyim. Alamadım o şişeyi. Tamam. İkinci olarak bitireceğiz. Tamamdır. Başta ilk birinci olduk. Sonra beşinci olduk. Sonra ikinci olduk. Evet arkadaşlar. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız iki bin like atın. Söylemiştim zaten videonun başında. Evet arkadaşlar, bu videonun sonu bu kadardı. Sizlere görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.